Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni bir keşfe çıkarmak ve kutsal kitap hakkında bilgilendirmek için buradayız. Harika Haber başladı. Bugünkü konumuz Koyunlar Ülkesi Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'da insanlardan çok daha fazla koyun yaşar. Ülkede yaklaşık 5 milyon insan yaşarken yaklaşık 30 milyon koyun bulunur. Ülke dağlar, göller, plajlar ve ormanlarla doludur. Yeni Zelanda birçok sadece orada yaşayan hayvana ev sahipliği yapar. Örneğin uçamayan kivi kuşu ülkenin sembolüdür. Kivi kuşları uçamazlar. Kendilerine özel, yerel bir halkı vardır Yeni Zelanda'nın. Buradaki insanlara, yani yerel halka Maoriler denir. Onların geleneksel dansları ve şarkıları vardır. Ve aynı zamanda Haka adı verilen özel bir dansları vardır. Genelde spor müsabakalarında Haka dansı yapılır. Konum olarak Avustralya'nın doğusunda yer alır.
Nora, ne yapıyorsun? O bizim deney malzememiz.
Mısır gevreği yiyorum Serap.
Ama ne demiştik?
Tamam, bir dakika, bu deney malzememiz değil ki. Kendime koyduğum mısır gevreği. Ama bugün mısır gevreğiyle bir deney yapacağız. Arkadaşlar, bugün hepimizin, yani en azından birçoğumuzun çok sevdiği mısır gevreğiyle bir deney yapacağız. Çünkü bugün size belki de daha önce hiç duymadığınız önemli bir gerçeği açıklıyorum. Arkadaşlar, mısır gevreğinin içinde demir var.
Evet demir. Doğru duydunuz, demir var. Ama demir öyle buradan bakarak, arayarak bulabileceğiniz bir şey değil. Yani bildiğim kadarıyla öyle değil mi Serap?
Evet, buradan gözükmüyor.
Evet ama demir tanecikleri küçücük ama küçücük ve onun içerisindeyken bunu görmek çok zor. Ama görmenin bir yolu var. Arkadaşlar şimdi her şeyden önce bu deney için gerekli malzemeler ekrana gelsin. Arkadaşlar ilk olarak mısır gevreğini... Ama canım çok yemek istiyor.
Evet, benim de canım çok çekiyor. Sütle harika olurdu ya da yoğurtla güzel gider. Ama biz şimdi deney yapacaksak biliyorsun ki deney malzemeleri yenmiyor.
Evet haklısın. Tamam. O zaman Serap şu an için mısır gevreğimi bir kenara alıyorum ve önüme büyük kasemi alıyorum. Biraz sonra gözlerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. Suyumuzu alıyoruz ve boş derin bir kasenin içine dolduruyoruz. İşte böyle. Biraz sonra gözlerinizi kocaman açmanız gerekecek. Çünkü çok minimum hareketlerle çok bilimsel bir gerçeğe tanıklık edeceğiz. Şimdi ise buradan mısır gevreklerimden bir tane alıp içine atıyorum ve suyu güzelce emmesini bekliyorum. Parmağımla biraz destek verebilirim. Birazcık mısır gevreği suyun içerisinde yüzerken ben de o sırada geri kalan malzemelerimi hazırlıyorum.
Hayır, hayır, hayır Nora. Dayanamadığını biliyorum ama bunu yapmamalısın.
Şu anda çekmiyorsunuz öyle değil mi? Kayıt dışıyız öyle değil mi?
Hayır, hayır, devam ediyor. Hepimiz seni izliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyun içerisine 2 adet mısır gevreği attık ve tabii ki ilk önce suyla bütünleşmesini bekledik ama sonra mıknatısımızı elimize aldık. Bunu ya da bunu. Ama burada önemli olan şey mıknatısımızın çok güçlü olması. Onunla birlikte mıknatısımızı mısır gevreğinin üzerine doğru tuttuk. Ve tabii ki biraz beklememiz gerekti. Sonra aralarındaki çekim gerçekleştiğinde mıknatıs mısır gevreğine yön vermeye başladı. Mıknatıs nereye giderse yavaş yavaş da olsa mısır gevreği onu takip etti. Çünkü arkadaşlar mısır gevreğinin içinde demir var. Arkadaşlar şimdi mısır gevreği paketini elime aldım ve sizlerin de belki de daha önce fark etmediğiniz bir şeyi sizlere göstermek istiyorum. Üzerinde de zaten yazıyor. Şurada arkadaşlar aslında mısır gevreğinin üzerinde demir olduğunu görebilirsiniz. Ve aslında biliyor musunuz, size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bazı mısır gevreklerinde demir yok. Bu yüzden eğer mısır gevreği tüketecekseniz mutlaka içinde demir olanını almanızda fayda var. Şimdi bununla ilgili bir deney daha yapacağız ve demirin bedenimizde ne gibi faydaları olduğundan biraz sonra sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi bu kısımda elimize mutlaka bir kilitli poşet almamız gerekiyor. Kilitli poşet bizim için çok önemli bu kısımda. Kilitli poşetimizi şuradan şöyle açacağım ve tabii ki bol miktarda da bizim aynı zamanda mısır gevreğine ihtiyacımız var. Şimdi mısır gevreğini bunun içine şöyle tutayım, dolduracağız Serap. Sen lütfen bu konuda bana yardım eder misin? Şöyle mısır gevreğini içine dolduralım kilitli poşetimizin.
Tabii ki. Hemen boşaltıyorum.
Ve yine kilitli poşetimize doldururken de mısır gevreğini kesinlikle eğer bir deney yapıyorsak yemiyoruz arkadaşlar. Bakalım gayet yeterli. Hatta yani yarısına kadar doldurmanız yeterli olacaktır. Burada önemli olan şey şimdi içerisine bir miktar su doldurmak. Şimdi paketimizi böyle tutarken içine suyumuzu dolduralım. Çok büyük bir oranda değil ama yani tabii daha ıslanmadı bile. Kendisi kadar çok da boyunu geçmeden şöyle mısır gevreğine suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi onun böyle kıvamı çok değişecek. Böyle kımıl kımıl dediğimiz bir kıvama gelecek. Şöyle havasını iyice alıp ağzını kapatıyoruz. Serap bu konuda bana yardım edersen çok sevinirim. İyice kapattığımızdan emin oluyoruz. Ve şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu beklemeye bırakacağız. Bakın.
Şuralardan çıt çıtlarını kapatalım iyice. Şöyle tamam kapattık. Havasını da aldık. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Suyla birleşince nasıl bir kıvam ortaya çıktı? Yakından bakmak ister misiniz? Bakın. Bakın yumuşacık ve yaklaşık 6 saat içerisinde beklerse iyice yumuşayacak. Ve şimdi gelin onu beklemeye bırakalım. Arkadaşlar 6 saat beklemiş mısır gevreğimiz suyla iyice birleşti ve gördüğünüz gibi iyice püre kıvamını aldı. Şöyle gördüğünüz gibi bakın siz de görebilirsiniz.
Ay yumuşacık. Evet.
Aynen öyle squishy gibi oldu. Ama şimdi bilimsel bir gerçeğin adımlarını bu yumuşacık squishy ile beraber atıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey bu biriken şeyi böyle bir köşeye doğru itmek. İyice böyle köşeye doğru itip böyle elimizde iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Bütün mısır gevreğini bir köşede topluyoruz şöyle. Sonra elimizde şöyle güzelce bir masaj yapıyoruz, tamam mı? Şöyle güzelce. Ve hatta şunu da alalım. Şununla birlikte böyle sağdan soldan birazcık böyle sanki demirlerini toplayabilmek adına biraz böyle arkadaşlar tek tarafa doğru bir baskı yapalım. Ve masajını yaparken Serap olanları şu an bile görebiliyorum.
Ah! Evet, görüyorum.
Arkadaşlarımız yakından görebiliyor mu? Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz küçük siyah noktacıkları görebiliyor musunuz? Daha da yakından. Bakın şimdi. Bakın. Bakın, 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 bakın Serap. Serap bak nasıl hareket ediyor.
Evet.
Görebiliyor musunuz? Bakın şuradaki demiri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Demir toplandı. Bakın şimdi takip edecek. Hareket eden görebiliyor musunuz hareket ettiğini? Bakın nasıl.
Wow.
Şöyle uzaktan tutacağım. Ve hatta daha büyük, daha güçlü mıknatısımı alacağım ve şimdi onunla birlikte. Bakın arkada. Bakın, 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 bakın. Uzaktan tutacağım. Tekrar şunu alacağım. İyi izleyin. Bakın içindeki demiri, demir miktarını görebiliyor musunuz? Bakın hareket ediyor. Şuradan tutacağım bir de şöyle. Bakın, bakın arkadaşlar. Bakın hareket ediyor. Serap sen görebiliyor musun?
Evet, evet, evet.
Bakın.
Burada da var, burada da.
Şimdi diğer tarafa getireceğim aynı demiri, hareket ettireceğim. Bakın. Bakın, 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 bakın.
Aa.
Çekiyorum. Bakın buradaydı. Buraya taşıyacağım onu şimdi. Bakın. Görebiliyorsunuz değil mi hareketini? Bakın. Hareket ediyor. Bakın, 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 bakın. Gördünüz mü? İşte mısır gevreğinin içindeki demiri şu anda gözlerimizle görebiliyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Hareket ediyor. Wow, işte ben buna bilim derim. Peki demirin bedenimize acaba nasıl faydaları var? Ve gerçekten mısır gevreğindeki bu demirin bedenimize nasıl bir gereksinimi var? Yani bakın Serap bak inanamıyorum bak.
Bak, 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 bak.
Bakar mısınız çocuklar bakın.
Oo, bir sürü toplandı.
Bakın, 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 bakın.
Şöyle uzaktan tutacağım.
Evet, evet.
Hareketini görebiliyorsunuz değil mi?
İlerliyor.
Bakın ilerliyor. Sanki koşuyor. Tabii ki bunların mısır gevreklerinin daha yüksek oranda demir içerenleri ve daha az miktarda demir içenleri ve hatta hiç demir içermeyenleri de var. Bu yüzden siz lütfen demir içerenlerinden faydalanın diyoruz. Şimdi peki acaba demir ne işe yarar? Arkadaşlar, hemoglobinin yapısında demir bulunur. Peki hemoglobin nedir? Ve demirle ne ilgisi vardır? Hemoglobin kırmızı kan hücrelerinin içinde bulunan bir proteindir. Bu proteinin görevi akciğerden aldığımız oksijeni vücuttaki tüm hücrelere taşımaktır. Ayrıca hücrelerde oluşan karbondioksiti de geri alıp akciğerlere taşır. Böylelikle dışarı verilir. Peki demirin rolü nedir? Hemoglobinin yapısında demir bulunur. Demir oksijeni tutabilen ve bırakabilen kısmını oluşturur. Yani oksijenin taşınmasını sağlayan asıl madde demirdir. Ayrıca demir hafızamızı geliştirir. Mesela 2 kere 2. Evet arkadaşlar, 2 kere 2 4 yapar. İşte eğer bunları çok daha rahat hatırlayabilmek istiyorsanız o zaman vücudunuzda demir olması çok önemlidir. Aynı zamanda mutluluk hormonu sağlanmasına yardımcı olur ve bağışıklık sistemimizi geliştirir. Böylelikle daha az hasta oluruz ve son olarak saçlarımızı ve tırnaklarımızı çok parlak yapar. Peki demiri hangi besinlerde bulunur? Balık, tavuk, et, kuru baklagiller, mercimek, nohut, fasulye ya da ıspanak, pazı, kuru üzüm ve kuru kayısı. İşte bunları bol bol tükettikçe siz çocuklar bedeninizdeki demiri korumaya devam edeceksiniz. Peki arkadaşlar, bu deney bize acaba Tanrı'nın sözüyle ilgili neyi anımsatır? Bir kere demir bedenimiz için olmazsa olmazdır. Aslında bedenimizi sağlam hale getiren en önemli minerallerden bir tanesidir. Peki bizim hayatımızda sağlamlığımızı sağlayan, ayaklarımızın kaymasına engel olan, her durumda bizi sapasağlam ayakta tutan kimdir?
Tanrı.
Tanrı'nın kendisi. İşte bu yüzden nasıl ki demir hayatımızda olmazsa hafızamız o kadar güçlü olmaz. Belki saçlarımız, tırnaklarımız o kadar güçlü olmaz. İşte Tanrı da hayatımızda olmazsa arkadaşlar, Tanrı ile yürümezsek, ona dua etmezsek hayatımız tıpkı demirsiz bir beden gibi o kadar da sağlıklı ilerlemeyebilir. Bu yüzden Tanrı ile olmaya devam etmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar, bir deney bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su içmenin faydalarından bahsedeceğiz. Mesela böyle bir miktarda su içmek olabilir ya da böyle bir miktarda su içmek olabilir ya da arkadaşlar böyle bir miktarda su içmek olabilir. Su içmek vücudumuz için çok faydalıdır. Bu yüzden hemen gelin suyumuzu içelim. Arkadaşlar, elbette şaka yaptım. Birdenbire bu kadar fazla miktarda suyu elbette tüketemem. Hatta kaldırmakta bile zorlanıyorum. Oh, wow! Başardım! Sizlere ne kadar güçlü olduğumu gösterdiğime göre şimdi sırada sizlere ne kadar iyi bir yüzücü olduğumu göstermek var sırada. Arkadaşlar, bu suyun neden burada olduğunu açıklıyorum. Çünkü bu suyun içine atlayıp yüzeceğim. Ama bir şey unuttum. Şnorkelim nerede? Bir saniye, hemen geliyorum arkadaşlar. Şnorkelimi, kolluklarımı ve simitimi alıyorum. Sadece bir saniye bekleyin. Arkadaşlar, bütün bunların şaka olduğunu elbette anlamışsınızdır. Çünkü bugün deneyimizde bambaşka bir şey yapacağız. Bugün yapacağımız deney cisimlerin, aslında sıvıların öz kütlesiyle ilgili. Çocuklar, size bir sorum var. Sizce şekerli su ya da şekersiz su arasında öz kütle farkı var mıdır? Bir saniye. Peki ya öz kütle nedir? Arkadaşlar, daha önce size 1 kilo demir mi daha ağırdır ya da 1 kilo pamuk mu daha ağırdır diye sorulduğunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bunun cevabını gelin önce birlikte düşünelim. Şimdi ikisi de 1 kilo olduğuna göre ikisi de aynı ağırlıkta, öyle değil mi? Peki ama acaba burada öz kütleyle ilgili bir konu var mı? Şimdi çocuklar, gelin öz kütlenin ne olduğuna birlikte bakalım. Öz kütle. Öz kütle düşündüğümüzden çok daha önemli bir konudur. Çünkü öz kütle eşittir kütle. Keşke yazım biraz daha iyi olsaydı. Bölü hacim arkadaşlar.
Peki hacim nedir sizce? Hacim bir cismin kapladığı alandır. Kütle ise onun ağırlığıdır. İşte ikisini birbirine böldüğümüzde cevap bize öz kütleyi verir. Bu yüzden demiri düşünün. 1 kilo demir belki bu kadarcık gelecektir. Ama 1 kilo pamuk belki şu an benim bulunduğum alan kadar ya da sizin bulunduğunuz oda kadar olacaktır. Bu yüzden pamuğun ağırlığını eğer onun kapladığı alana bölersek sonuç çok çok daha küçük çıkacaktır. Ama eğer demirin ağırlığını onun kapladığı alana bölersek sonuç çok daha büyük çıkacaktır. Bu yüzden tabii ki demirin öz kütlesi daha fazladır. Bu yüzden öz kütlesi fazla olan suyun içinde batar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sıvıların öz kütlesi hakkında konuşacağız. Ve hatta biraz sonra bir de portakal deneyi yapacağız. Aslında suyun içinde hangi sıvı batar, hangi sıvı batmaz? Şekerli olan mı, şekersiz olan mı? Peki ama şekerin bütün bunlarla ne ilgisi var? Hemen kocaman sürahimi...
Oopsie.
Bu çok ağır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüzde gördüğünüz sürahinin içini bolca suyla doldurduk. Ve şimdi ona biraz daha su eklemeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su iyice çoğalıyor ve suyu şöyle bolca dolduruyoruz. Bu kadar su yeterli arkadaşlar. Şimdi ise sırada deney zamanı var. Öyleyse deney zamanı başlasın. Arkadaşlar bu deney için kullanacağımız malzemeler aslında pet şişeler ve tabii ki bolca şeker olacak ve bunun yanı sıra su ve büyük bir sürahiye ihtiyaç duyacağız. Şimdi önümde gördüğünüz sulardan bir tanesi, bu elimde gördüğünüz içine hiç şeker katılmamış normalde bizim tükettiğimiz su. Bu da içine şeker katılmış su. Şimdi aslında birlikte bu deneyi hazırlayacağız. Öyleyse hemen malzemelerimin kalanlarını alıyorum ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şişemizi aldık böyle önümüze ve içine hunimizi koyalım. Birlikte bir noktaya kadar tamamen olmamak şartıyla içine suyumuzu dolduralım arkadaşlar. Tabii ki kolay olması için huni kullanmakta fayda var. Şöyle döktük buraya kadar. Şimdi huni yardımıyla içine bolca şeker dolduracağız. Şöyle, evet. Bol şeker koyduğumuzdan emin olalım.
Oh, evet, bayağı. Şekeri o kadar çok koyuyoruz ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz yükselmeye başladı. Şimdi tabii ki burada önemli olan şey şekerin iyice çözünmesini de sağlamak. Birazcık daha koyalım şekerimizi. Artık şişemiz böyle ağzına kadar dolana kadar doldurmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu doldurduğumuz şeker şu an bizim için yeterli. Kapağımızı iyice kapatalım ve bakın ne kadar çok şeker koydum. Görebiliyor musunuz? Buraya kadar şekerle doldurdum ve şimdi şekeri çalkalayarak suda çözünmesine yardımcı olmaya çalışacağım. Sallıyoruz. Evet. Güzelce sallıyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakalım rengine. Hiç de fena değil. Şimdi arkadaşlar şununla artık işim yok. Bunu kenara alıyorum ve önce bu koskocaman sürahimin içine bolca şeker doldurduğum suyu içine doğru atacağım arkadaşlar. Sizce şekerli su batacak mı yoksa yukarıda mı kalacak? Gelin hep beraber görelim. Hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Niye olmadı? Arkadaşlar olmadı çünkü şekerin suyla iyice bütünleşmesi, şekerin içinde iyice çözülmesi gerekiyordu. Bu da tabii çok uzun süreceği için daha önceden hazırlamış olduğumuz şekerli suyu aldım elime. O da burada arkadaşlar, bakın. Burada şeker içinde çözünüyor. Biraz bekleyecek. Ben şimdi daha önce şekerle karıştırdığım su da aynısını deneyeceğim. Gelin arkadaşlar beraber görelim bu şekerli su acaba suyun içine batacak mı? Bakın gördünüz mü? Demek ki bu şişedeki suyun öz kütlesi hiç de az değil. Öz kütlesi fazlaysa eğer onunla birlikte suyun içinde kalabilir. Peki şimdi gelin arkadaşlar bir de burada normal, hiç içine şeker katmadığımız normal içme suyumuzu şişenin içine atalım ve sonucu birlikte görelim. Bakalım acaba ne olacak?
Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz şu anda? Şişelerden bir tanesi tabii ki çok da böyle <laughs> şişe şey olduğu için, arka taraf göründüğü için bilmiyorum görebiliyor musunuz ama kapaklarına bakarak anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tanesi aşağıda duruyor, bir tanesi yukarıda duruyor. Çünkü içinde şeker olan su şekerle birleşti, bütünleşti ve o şeker su moleküllerinin arasında suyla birleşince iyice dağıldı arkadaşlar. Ve ne oldu? Aslında tıpkı bir molekül gibi şişenin içerisinde yer kapladı ve onun ağırlığını artırdı. Yani öz kütlesini artırdı. Yani şeker suyun öz kütlesini artırır arkadaşlar. Bu yüzden de buradaki şişe, yani şekerli olan şişe suyun alt kısmında kaldı. Ama diğeri içerisinde şeker olmadığı için öz kütlesi daha hafif kaldı ve suyun yüzeyinde kaldı. Yani suyun kaldırma kuvvetiyle birlikte yukarıda kaldı. Bu ise suyun yer çekimine yenik düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte öz kütle farkıyla şekerli suların sonuçları ve farkları ortada. Şimdi aynı deneyi bir de portakalla yapacağız. Gördüğünüz gibi önümde iki tane portakal var. Bunlardan bir tanesi kabuklu, soyulmamış bir portakal. Bir tanesi ise kabuğu tamamen çıkarılmış, yemeğe hazır bir portakal. Şimdi gelin birlikte şişeleri yaptığımız aynı deneyi bu iki portakala da uygulayalım. Şimdi kabuklu olan portakalımızı elimize alıyoruz ve suyun içine atıyoruz. Sizce batacak mı, çıkacak mı? Evet arkadaşlar, portakalı suyun içine attık. Ha, tıpkı bir top gibi. Şuna bakar mısınız? Resmen turuncu bir top gibi suyun yüzeyine doğru fırladı. Öyleyse acaba bu portakalın öz kütlesi o kadar da yüksek değil mi? Ya da bunun başka bir sebebi olabilir mi? Şimdi bunları açıklamadan gelin bir de kabuğu olmayan küçük bir işim çıktı da hemen geliyorum arkadaşlar. Şaka yaptım. Tabii ki deney malzemelerimizi yemiyoruz. Ama bu harika kokan portakala karşı koymak gerçekten çok zor. Şimdi aynı şeyi bir de bu portakala yapalım ve suyun içine gönderelim. Bakalım batacak mı, çıkacak mı?
Wow!
Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Bir tanesi tıpkı yüzen bir top gibi suyun üzerinde hareket ediyor. Diğeri ise aşağıda. Bunun çok önemli bir sebebi var arkadaşlar. Portakalın dışında gördüğümüz Şöyle bakın, kabuğunun üzerinde siz de daha önceden fark etmişsinizdir. Gelin beraber bakalım. Küçücük, üzerinde küçücük noktacıklar ve gözenekler var. Bunları görebiliyor musunuz? Bakın elimde aslında pürüzsüz bir yapıya sahip değil. Böyle küçük küçük pütürtüler, pürüzler var. İşte bu küçük noktacıklar portakalın kabuğunda bulunan hava boşlukları, hava kabarcıkları ve içerisinde hava olduğu için bu hava kabarcıkları portakalı yukarıda tutuyor. Ama kabuğu çıkarılmış portakalda aynı hava kabarcıkları olmadığı için onu yukarıda tutan bir hava tabakası yok. Bu yüzden de o aşağıya düştü. Sonuç olarak çocuklar, aslında biz de tıpkı bu portakal gibi Tanrı ile yaşadığımızda bu kabuk gibi Tanrı'nın varlığı bizim hayatımızda olur ve bizi koruyabilir. Bazen çok zor zamanlardan geçerken kendimizi düşecek gibi hissederiz ama Tanrı'nın varlığı tıpkı bu kabuk gibi bizi yukarıya kaldırır ve korur. Şimdi ben eğer bu portakalı yere atarsam büyük ihtimalle hiçbir şey olmayacaktır. Ama bu portakalı yere attığım durumda paramparça olup dağılacaktır. İşte Tanrı bizim hayatımızdayken biz de tıpkı bu kabuklu portakal gibi sağlam ve güçlü olabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.